Sevgili Önümüz Avrupa izleyicileri, öncelikle e, İstanbul Atatürk Havalimanı'nda meydana gelen e, hain terör saldırısını kınıyoruz. E, saldırıda hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Bütün Türkiye'mizin başı sağ olsun. Bugün e, terör olaylarıyla alakalı Belçika'nın başkenti Brüksel'de Schaerbeek Belediyesi'nin önündeyiz. Hemen arkamda gördüğünüz gibi Türkiye'nin bayrağını yarıya kadar indirip bugün bizlerle acımızı paylaşacaklar. Birazdan Schaerbeek Belediye Başkan Yardımcısı Türk kökenli Sait Köse aşağı inip belediye yetkilileriyle beraber açıklamalarda bulunup Türkiye'nin acısını paylaşacaklar. Bizler de bu vesileyle bu görüntüleri sizlere aktaracağız. Bakalım Schaerbeek Belediyesi'nde sizler için neler gelecek. Yanımızda Schaerbeek Belediye Başkan Yardımcısı Sait Köse var. Ee, başkanım, üzüntülü bir gün. Ee, Schaerbeek Belediyesi'nin anlamlı bir e, programındayız şimdi. Bayrağımız yarıya kadar indirildi. Neler söylemek istiyorsunuz bu konuyla alakalı?
Ben e, her şeyden önce dün e, hayatını kaybeden e, vatandaşlarımızı demeyeyim çünkü dünyanın her yerinde insanlar vardı orada. E, insanlarımıza başsağlığı diyorum. Allah'tan rahmet diliyorum onlara. E, gerçekten çok üzüntü verici bir durum. Biliyorsunuz yirmi iki Mart'ta da buna benzer bir olay e, yine aynı havalimanında Brüksel'de oldu. E, tabii ki terör nerede olursa olsun kınıyoruz, lanetliyoruz ve e, bu üzüntü verici durumların bir yandan önce kurtulmak istiyoruz. Biz belediye olarak e, Türkiye'den Beyoğlu Belediyesi ile kardeş belediyeyiz. Bu, bu sabah e, belediye başkanımız hem e, hem Beyoğlu Belediye Başkanı'na birer mektup, taziye mektubu e, yazdı, imzaladı. E, Türkiye ile dayanışma içinde olduğumuzu göstermek için bugün e, meclis toplantımız var. Zaten orada saygı duruşu yapacağız. Ama aynı zamanda da e, gördüğünüz gibi e, belediyemizin önüne Türk bayrağı astık. Onu yarıya kadar indirdik. Yasta olduğumuzu göstermek için. E, bu da Belçika'da bir ilk. Tabii ki biz e, buradaki yerel siyasetçiler olarak Türkiye'deki terör olaylarına doğrudan bir müdahale etme şansımız yok. Yani Türkiye'dekilerin de bazen maalesef e, eli kolu bağlı oluyor. Belçika'da olan olaylara bazen müdahale edebiliyoruz. Buradaki yapılan e, bizim belediyemizde olsun, komşu belediyelerde olsun yapılan yanlışlara bir şekilde oradaki başkanlara izah ediyoruz durumun yanlış olduğunu. E, elimizden geleni yapıyoruz. Ama Türkiye'ye herhangi bir müdahale bu Bu müdahalede bulunamıyoruz. E, ama dayanışma içinde olduğumuzu göstermek istedik. Ve e, bugün sabah böyle bir girişimde bulunduk. Belediyemizin önünde bu ilk oluyor. E, bilmiyorum Belçika'da daha önce oldu mu ama bizim BRÜKSEL'DE İLK oluyor.
Sonra bir belediyesi olmuştu geçen sene önce.
Ha, olabilir. E, ve ilk defa bir e, Brüksel'de Türk e, bayrağını belediyemizin önüne e, asmış bulunuyoruz.